Ne ektiğine bak ki biçeceğin odur. Bu dünyada ekilecek ekilecek olan adam salih amel ekmeye, iyilik ekmeye, Allah yolunda gayret ekmeye, Allah yolunda cihada gayret edecek, çabalayacak. O tohumlar fideye, fideler meyveye, o tohumlar ekine, ekinler taneye duracak ve bunun meyvesini kişi cennette alacak, ahirette alacak. Bu dünyada ne ektik? Bu dünyada ne diktik? Bizde o. Toprağın altına gidince kimse bir şey ekemeyecek bu dünyada ahiret için. Toprağın altına gidince kimse dikemeyecek. Ha istisnası var mı? Var tabii. Kendi toprağın altındadır ama toprağın üzerinde hala sulanan gülleri vardır. Hala açan gülleri vardır. Kendi toprağın altında ama hala meyvesini veren fidanları vardır. Kendisi toprağın